Şimdi şahıslarından ilk söz Sayın Bedri Yaşar. Sayın Yaşar buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii yine gündem tarım, tarımın sorunları, meclise geldiğimiz günden beri bunları konuşuyoruz. Özellikle üretim planlamasından bahsediyorsunuz. İşte tarımın da savunma sanayi kadar stratejik olduğundan bahsediyorsunuz. Yani çiftçinin daha hak ettiği, milli gelirden elde ettiği payı bile maalesef ödemediniz. Şimdi üretim planlaması yaparken biz de bunu programımızda var, inşallah gerçekleştireceğiz. Ama netice itibariyle satın alma garantisi vermediğiniz sürece, yani bir ürünü ektiriyorsunuz, köylü, zaten küçük tüketicinin sorunu, üreticinin sorunlarını çözdüğünüz takdirde problem yok. Büyükler zaten başının çaresine bakabiliyor. Dolayısıyla yani Samsun örneğinden versek bir fındık üreticisi 300 kilo 500 kilo üretiyor. Yani bunun başta girdi maliyetlerini sabitleyip alım garantisi verip çiftçi ne kazanacağını bilsin yeter. Özellikle ben küçük üreticiler için bunu söylüyorum. Bizim istediğimiz bu. Eğer bu planlamayı yapar, bu alım garantisini verirseniz istediğiniz şekilde planlama yapabilirsiniz. Benim köylüm, benim çiftçim sonuç itibariyle ne kazanacağını bilir. Ona göre borçlanır, ona göre gider. Zaten çiftçinin her zaman ödeme planı hasat dönemine göredir. Burada zaman zaman söylüyoruz. Elektrik faturaları dahil. Yani yılda 10 sefer hasat olmuyor ki. Yani Çarşamba Ovası'nda, Terme Ovası'nda çeltik hasatı bir kez olur. Fındık hasatı bir kez olur. Hiç olmasa diyoruz ki elektrik faturalarını, genel girdilerini bu takvimlerde ödesinler. Bu dönem içerisinde ödesinler. Düğünün o zaman yapıyor, okul alışverişini o zaman yapıyor. Ama sağ olsun bizim elektrik şirketleri her seferinde esnafın tepesinde. Son günlerde Çarşamba Ovası'nda bambaşka bir şey yaşıyoruz. Özellikle sulama kuyularıyla ilgili tutturdular işte ne olacak? Her kuyunun başına bir sayaç. Yani adamın 4 tane tarlası var. Eskiden sayacı gezdiriyordu, okuyordu. Ama her birine abonelik, her birine güvence anasının nikahı. Bunun altından kalkmanın imkanı yok. Son dönemde de hacizlerle çiftçinin başındasınız. Şimdi seçim geliyor. Durduk. 6. aya kadar bekleyeceğiz. Haciz işlemlerini durdurduk. Neden biliyor musunuz? Bizim orada YEDAŞ var. YEDAŞ'ın avukatlarının tamamı sizin partili arkadaşlarınız. Ya siyaseten biz bu işten kaybederiz. Durun, haciz işlemlerini bırakın. Haziran'dan sonra görüşürüz. Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Muhakkak hiç olmasa tek abonelikle bu işleri çözmeye çalışın. Adamın 5 tane tarlası varsa 5 abonenin güvencesi müvencesi bunun altından kalkması mümkün değil.
Özellikle tarım arazilerinin imara açılması. Şimdi Tarım Bakanlığı'nın müsaadesi olmadan Türkiye'de bir karış toprak bile imara açılamaz. Çünkü imara açılabilmesi için 18 tane kurum ve kuruluştan görüş alınıyor. Sizlerden de görüş alınıyor. En zor görüşü veren yerlerden bir tanesi de Tarım Bakanlığı. Ama maalesef deprem bölgesinde gördük ki tarım arazilerine yapılan binaların tamamı yerle bir. Niye bu tarafa söylemiyorum? Yetkililer burada olduğu için belki şu işin son günlerinde sesimizi duyarsınız diye söylüyorum. Çünkü sizler bizlerden daha iyi bilirsiniz. Bir santim toprağın oluşma süresi 300-400 yıldan bahsediliyor. Dolayısıyla ecdat ne yapmış? Buradan Türkiye'nin neresine giderseniz gidin görürsünüz. Dağ yamaçlarının güney taraflarını yapılaşma için, konut için kullanmış. Düz araziyi de ekin, biçin, geçinin diye kullanmış. Ama bugün görüyoruz ki sadece rant uğruna, özellikle deprem bölgesinde, buna Maraş'ta dahil, Antep'te dahil, ben 3 bölgede görev yaptım. Üçünde de nasıl o görüşleri verdiniz bilmiyorum. Bütün sorumluluğu sizde. Ne zamandan beri verilmişse, hangi dönemde verilmiş olursa olsun, buralarda açılan, imara açılan yerlerde hepinizin sorumluluğunun olduğunu unutmayın. Yine aynı şekilde biyoenerji son günlerde özellikle biyoenerjide tarımsal atıklar kullanılıyor. Söyledik, Samsun'da da söyledik. Çarşamba Ovası Türkiye'nin en büyük ovalarından bir tanesi. Ya gelip ovanın ortasına biyokütle santralı kuruyorsunuz. Bu olacak iş değil. Bu taşımayla oluyor. Gidin dağın tepesine kurun. Neticede bunları toplayıp taşıyıp yakıp buhara çevirip enerji üreteceksiniz. Nedir derdiniz ki 10 sefer mahkeme, 10
Tamamlayın sözlerinizi.
Yine aynı şekilde Türkiye'de biliyorsunuz mühürleniyor ama mühür devam ediyor. Mühürleniyor, devam ediyor. Mahkeme kararlarına rağmen maalesef Çarşamba Ovası'nda da üretime başladı gibi. Aynı şekilde üretim planlaması Samsun için söyleyeyim, Kenevir. Sayın Cumhurbaşkanı geldi Samsun'a, dedi ki özel bölgelerden bir tanesi Samsun. Kenevir işte tıbbi alan dahil her sektörde bununla ilgili kullanım alanları var. Ekin, İnşallah Samsun'dan bereket fışkıracak. Bunu söylediği günün üzerinden 3 yıl geçti. İlk gün eken arkadaşlarımız vardı. Ondan sonra 4'e düştü. Şimdi yeni ekilmeye başladı. Sonuç, bununla ilgili sanayiyi kurmadığınız sürece, altyapıyı kurmadığınız sürece, keneviri işleyecek alanları oluşturmadığınız sürece ekmenin hiçbir anlamı yok.
Teşekkür ediyorum Sayın Yaşar.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.